Tavukların manav günü. Gördüğünüz gibi çıldırmış durumdalar. Ne yiyeceklerini şaşırdılar. Bir tarafta yeşillik, soğan, karnabahar, dereotu, kıvırcık, iceberg, patlıcan, patates, biber, kabak, sivri biber, domates, çilek, ne yok ki? Portakal, elma, greyfurt, lahana, her şey var maşallah. Bugün tavuklarım çıldırmış durumda. Mahallenin manavından böyle alıyorum haftada bir. Tavuklarım bayram ediyor. Oh oh, maşallah.